Bazen de baş sabitleme aparatı gibi ekipmanlar olmadan onunla güvenli çalışmak mümkün olmaz. Koyunlar daha küçük ve yönetimi daha kolaydır. Ancak yırtıcılara karşı çok daha savunmasızdır.
Hiç düşündünüz mü?
Dünya üzerindeki milyarlarca insanın içtiği sütün peynire, tereyağına gerekir.
Bu yüzden çift sistemlerinin çok daha sık ve güvenli olması.
Bekçi köpekleri gibi önlemler de zamanla gerekebilir. Yani koyunlar başlangıçta daha pratik görünse de durum sizin ortamınıza göre değişir. Çiftlikte günlük yaşamda her gün ne gerekir? Yem tüketimi ciddi bir orandadır. Yetişkin bir inek günde yaklaşık 25-30 kilo kuru ot yer. Bu oldukça büyük bir miktar. Koyunlar ise günde sadece 1,5 ila 3 kilo otla yetinebilir. Yani bir ineğe verdiğiniz yemle hemen hemen 8-10 koyun besleyebilirsiniz. Eğer sınırlı ot veya mera alanınız varsa bu ciddi bir avantajdır. Ancak koyunların daha fazla bakıma ihtiyacı vardır. Parazitlere çok hassastırlar. Aylık ilaçlamalar, düzenli tırnak kesimi, sürü kontrolleri gerekir. İneklerde bakım aralıkları daha uzundur ama sorun yaşanırsa müdahale zordur. Yani seçim, paranız mı daha fazla yoksa zamanınız mı olduğuna bağlıdır. İnek ve koyunlardan neler üretilir? Her iki türden de et, süt ve yan ürünler elde edilir. İnekler süt veriminde oldukça üstündür. Ortalama bir sağmal inek günde 20-30 litre süt verebilir. Koyunlar ise 1-2 litre civarında süt verir. Ancak koyun sütü daha yoğun ve yağlıdır. Özellikle peynir üretimi için idealdir. Koyunlar aynı zamanda yün üretir. Her yıl 5 ila 10 kilo arasında yün elde edilebilir. Bu, ineklerde olmayan bir ek üründür. Yani çeşitlilik açısından koyunlar daha fazla alan sunarken inekler istikrarlı, yoğun bir üretim sağlayabilir.
Sürüyü ne kadar hızlı artırabilirsin? İnekler yılda genellikle bir yavru verir. Bu yavrunun büyümesi ve yetişkin hale gelmesi birkaç yıl sürebilir. Koyunlar ise yılda 1-2 kuzu, bazı durumlarda ise ikiz ya da üçüz doğumlar yapar. Yavru koyunlar 7-9 ay gibi kısa sürede üretime dahil olabilir. Bu demektir ki koyun sürüsü çok daha hızlı büyür. Ama bu aynı zamanda daha fazla hayvan, daha fazla yem, daha fazla kontrol demektir. Kısa sürede büyümek istiyorsan koyunlar sana avantaj sağlar. Daha sakin ve dengeli bir ilerleme istiyorsan inekler daha uygun olabilir. İşler ters gittiğinde ne olur? İneklerde yaşanan bir sağlık problemi veya çit hatası büyük sorunlara yol açabilir. Kaçan bir inek hem tehlikeli hem de zor kontrol edilir. Koyunlar ise daha küçük riskler taşır ama daha sık sorun çıkar. Yırtıcı hayvanlar, parazitler, zorlu hava koşulları kuzu kayıplarına yol açabilir. Her hayvan türü kendi içinde risk taşır. Ama önemli olan bu riskleri tanımak ve ona göre önlem almaktır. İnekler daha fazla alana ve güçlü altyapıya ihtiyaç duyar, daha fazla yem tüketir ama yüksek süt verimiyle öne çıkar. Yavaş üreme temposu ile daha istikrarlı bir büyüme sağlar. Koyunlar ise daha az alanda yaşar, yem ihtiyacı düşüktür ve çok daha hızlı çoğalır. Ancak düzenli bakım ve dikkat isterler. Yırtıcılar ve parazitlerle sürekli mücadele halindedirler. İnekler uzun vadeli, dengeli bir üretim için uygundur. Koyunlar ise hızlı büyümek ve çeşitlilik sağlamak isteyenler için idealdir. Hangisi daha verimli? Cevap, sana ve koşullarına bağlı. Eğer sınırlı alanın ve vaktin varsa koyunlar daha mantıklı olabilir. Ama uzun vadeli, sabit üretim istiyorsan inekler daha uygun olabilir. Unutma, ne seçersen seç, küçük başla. Zamanla öğren, deneyim kazan. Çünkü çiftçilik bir yarış değil, bir yolculuktur. Sen hangisiyle başlardın? Koyun mu, inek mi, yoksa bambaşka bir hayvan mı? Yorumlarda fikirlerini paylaşmayı unutma. Videoyu beğenip abone olmayı da. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Unutma, her hayırlı iş Bismillah ile